Nevin'in ve Nurşen'in mutfağına hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle meyveli yaş pasta tadında, yani yaş pasta da diyebiliriz, yapacağım. Bunun için evvela e, bir tane büyük boy elmam, üç tane küçük kivim vardı, iki tane muz, on tane çilek. Bunları güzelce dilimledim. Sizin vaktinizi almamak için de bunları tek tek size keserken göstermedim. Şimdi bunlarla yaş pastamı yapacağım. Üstüne bir paket puding dökeceğim. Hepsine. Çok güzel olacak çünkü meyve iftar yemeğimizden sonra güzel çayın yanında çok hafif bir tatlı olacak. Güzel dilim dilim kesip çok rahatlıkla yiyebileceğimiz, yerken zevk alabileceğimiz bir tatlı olacak bence. Çok farklı bir şey. Evde meyvelerinizle, herhangi meyvelerinizle yapabilirsiniz. Yani bu bunlarla sabit kalmayabilirsiniz. Ne isterseniz, istediğiniz meyveler, ne kullanmak isterseniz hepsinden kullanabilirsiniz. Daha çok meyve çeşidi de kullanabilirsiniz. Benim elimde şimdi bunlar vardı. Bunları kullanıyorum. Olan meyvelerimden yapıyorum. Biraz bir kivim kaldı. Onu da ilave edeyim. Evet, şimdi üzerine biraz bisküvi kıracağım. Küçük küçük parçalar halinde. Ondan sonra da muhallebimi zaten pişirdim. Soğumaya bıraktım. Çok da soğuk olmayacak, çok da sıcak olmayacak. Normal bir kıvamda. Onun üstüne boşaltacağım. Boşalttıktan sonra dolabımda en az iki saat beklettikten sonra sunuma çıkartacağım. Şimdi muhallebimi üstüne ilave ediyorum.
Her tarafına gelecek şekilde dökmeye çalışıyorum. Kalıpta yapıyoruz bunu. Ama çok güzel olacak. Çok güzel. Çok da lezzetli ve çok hafif ya. Meyve, hem meyve yemiş olacaksınız arkadaşlar. Hem de yaş pasta gibi çayımızın yanında mis gibi yiyeceğiz. Tamam, işlemim bitti. Şimdi bunu dolabıma biraz az daha soğuduktan sonra dolabıma kaldıracağım. iki saat sonra size bunu göstereceğim. Arkadaşlar pastamı buzluktan çıkarttım. Şimdi size göstermek için biraz acele ettim. Çünkü iftar vakti yaklaşıyor. Yemek hazırlayacağız. Şöyle erittiğim çikolatayla süslüyorum. Bitter çikolatayla. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu arada bizi izlemeyi, izlemeye devam edin. Bizi izleyin. Takipte bulunun. Pastamız çok güzel oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Görüntüsü de lezzeti de meyveli olduğu için çok güzel oldu. Evet, şöyle güzelce göstereyim size. Nevin'in ve Nurşen'in mutfağından bugünlük bu kadar. Hoşça kalın arkadaşlar. İyi iftarlar. İyi günler.